Herkese merhabalar. Bu videoda fonksiyonları konuşacağız. Fonksiyonlarda tabii ki her şey burada yok. Özellikle ÖABT lise ve ilköğretimde karşımıza çıkacak soru tipleri üzerine durmaya çalıştım burada. İlk videoda fonksiyonlarda 4 işlemle başlayacağız. Sonra fonksiyon çeşitleri, arkasından ters fonksiyon, son olarak da bileşke fonksiyon üzerine durmaya çalışacağız. Özellikle motivasyonumuzu bileşke fonksiyon üzerine vereceğiz. Çünkü bileşke fonksiyon ÖSYM'nin özellikle soru sayısı olarak çok fazla sorduğu kısımlardan bir tanesi. Bu videoda fonksiyonlarda 4 işlemle başlamış olalım. Kısa kısa hatırlatmalar yapmaya çalışacağım yine yeri geldiğince. Ne önemli ne önemsiz. Biz onları bilsek yeterli oluyor. Fonksiyonlarda 4 işlemde çok zor bir soru karşımıza çıkmıyor. Yani normalde yerine yazma işlemi olarak düşünebiliriz. Mesela A pozitif gerçel sayı olmak üzere demiş. F fonksiyonu vermiş bize. Tanımlanıyor demiş. Bu biçimde tanımlanıyor. FA F3A'yı eşitmiş. FA demek x yerine A yazdığımızda FA'yı bulalım öncelikle. FA eşittir. A çarpı A kareden A küp eksi 2 üzeri A çarpı A olarak bulmuş oldum. F3A dediğim ifade ise x yerine 3A yazmak demek. 3A'nın karesi 9A kare, A ile çarptığımızda 9A küp eksi 2 üzeri A ile A'yı çarparsam 2 üzeri A, pardon 3A'yı çarparsam 3A. Sonra da bakınız bize iki ifadenin birbirine eşit olduğu verilmiş. Bu iki ifade birbirine eşittir demiş. Şöyle toparlayalım. A küp eksi 2 üzeri A çarpı A eşittir 9A küp eksi 2 üzeri A çarpı 3A'ya eşitmiş. Şöyle dersek eğer A küpü diğer tarafa gönderelim. 8A küp olsun eşittir. Diğer yandan 3A tane 2 üzeri A var eksi durumunda. Diğer tarafa atarsam eğer 3A tane 2 üzeri A artı diye geçecek. Bu durumda 2A çarpı 2 üzeri A olur. Şöyle göstermiş olalım. 3A tane var 2 üzeri A'dan. Burada da bir tane A var 2 üzeri A'dan. Karşı tarafa attım. Artı olarak geçirmiş oldum. Burada gerekli sadeleştirmeleri yapalım. Yani her iki tarafı 2A'ya bölelim. Şurada bakınız 2A'yı temizledik. Buradan da 2A'yı temizlemiş olalım. Şöyle olacak ifademiz 2 üzeri A eşittir 4 çarpı A'nın karesi oldu. Elimizde son olarak şu ifademiz bulunuyor. Birisi üstel bir ifade. Diğeri de polinom ifadesi. Diyor ki A'nın değeri nedir? Tabi burada şıklardan çözmek daha kolayıma gelebilir. Bu arada 2'nin kuvvetlerinden bir şey olması lazım. Çünkü sol taraf 2'nin kuvveti ise sağ tarafta 2'nin kuvveti olması lazım. Yani şıklara bakarken 2, 4 ve 8'e bakmamız mantıklı olur. Şunları bir eleyelim. 6 ve 10 şıkkını. A'nın 2 değeri için 2'nin karesi 4. 2'nin karesi 4, 4 ile çarptığımızda 16. Birbirine eşit gelmedi ifadelerimiz. 2 olamaz. 4'ü denersem 2'nin 4. kuvveti 16. 4'ün karesi 16, 4 ile çarptım olmadı.
Son olarak D şıkkını deneyelim. 2'nin 8. kuvveti. 2'nin 8. kuvveti 256 acaba eşit midir? 8'in karesi 64. 4 ile çarptığımızda 256. Evet, eşittir. Doğru seçeneğimiz D seçeneğidir. Yapılabilecek bir soru tipiydi. 2022 lise ÖABT'de gelmiş soru. Geçtim lise ÖABT. Ne zamanın sorusu? 2025. Daha güncel ve taze bir sorumuz. A ve B gerçel sayılar olmak üzere fx'i ve gx'i vermiş bizlere. F çarpı g1. Bu ne demek? F1 ile g1'in çarpımı demek, eşittir f1'dir demiş. F1'i bulursak şöyle buluruz. X yerine 1 yazarsam eğer 1 artı A artı B'dir. G1 dediğim ifade ise X yerine 1 yazarsam A artı B artı 1'dir. Bu ifadeler birbirine eşitmiş. F1 çarpı G1 demek 1 artı A artı B demek çarpı A artı B artı 1 eşit olacak kime? F1'e. Yani 1 artı A artı B'ye. Ve onlar eşit değilmiş sıfıra. Bunun anlamı şudur. Bunlar sadeleştirilebilen bir ifadedir. Anlamını taşıyor. Yani şu iki ifadeyi birbiriyle sadeleştirdiğimizde bir tane var. Bu durumda A artı B artı 1 eşittir 1'dir. Buradan A artı B eşittir 0'dır. Bu ifadeyi yıldızlayalım. Daha sonra F0 artı G0 3'tür demiş ikinci öncülde bize. F0 dediğimiz ifade x yerine 0 yazarsak direkt B ifadesi kaldı. Artı G0 x yerine 0 yazarsak 1 kaldı. <clears throat> Bu durumda eşittir 3'tür demiş ifademiz. Yani B artı 1 3'tür. B'yi buradan 2 olarak bulmuş olduk. Soru bizden ne istiyor? A değeri kaçtır şeklinde istiyor. Biz B'nin 2 olduğunu biliyoruz. A'nın değeri bu durumda eksi 2 olarak bulunmuş olur. Normal aslında 4 işlem ifadesini sordu. Bizden A değeri istiyor. Doğru seçeneğim B seçeneği olacaktır. Baktığımızda öncelikle yerine 1 yazdık. F fonksiyonu ve G fonksiyonunda ve şu ifadeyi bulduk. Şöyle bir sonuç çıkardık. Daha sonra F0 artı G0 3 ise onu da yerine yazarak buradan B'nin 2 olduğunu bulduk. B 2 ise A'nın değeri eksi olarak 2 olarak bulunmuş oldu. Geçtik diğer bir sorumuza. Yine ilköğretimde 2025 ilk mat sorusu. 4 işlem olarak karşımıza çıkmış. F ve G fonksiyonları bizlere vermiş ve şöyle bir şey demiş. F1 eşittir F2'dir. Yani basit mantıkla aslında TYT sorusu gibi de düşünülebilir bu. Çok da zorlayıcı bir soru değil sanırım. F1 demek x yerine 2 yazmakla bulunur. X yerine 2 yazdım. Bu durumda F1 eksi x yerine 1 yazdığımızda G2 eşittir. Pardon, x yerine biz ne yazıyorduk? 2 yazdık. X eşittir 2, 2 için dedik. G3. 2 için 6 çarpı 2'den 12 olarak bulduk. F2'yi bulmak için x yerine 4 yazalım. X eşittir 4 için F2 eksi x yerine 4 yazdığımızda G5'i buldum. Eşittir. X yerine 4 yazdım. 6 kere 4'ten 24'ü buldum. Soru bizden ne istemekte? Soru bizden G3 eksi G5'i istemekte. G3 eksi G5 elde edebilmenin yolu şudur. G3'ün önündeki ifadenin artı olması gerekiyorsa biz bu ifadeyi eksiyle çarpalım. Bu durumda ifadem, yani şu ifadenin artı olmasını istiyorum bakınız. O zaman eksiyle çarparsam ve taraf tarafa toplarsam F2 eksi F1, F2 F1 eşittir, zaten birbirini temizlemiş oluyor. Bu durumda G3 eksi G5 ifadem de eksi 12 oldu. 24 eksi 12 eşittir 12 olarak bulunmuş oldu. Soru bizden G3 eksi G5'i istiyordu. 12 olarak bulmuş olduk. Yani şöyle bir baktığımızda durum değerlendirmesi yaparsak 3 sorunun 3'ü de 1.8 dakikanın altında çözülebilirdi. Yani burada hocam çalışırken şununla bakmak lazım. ÖABT adına konuşmak gerekirse elimizde 50 adet sorumuz var. Süre olarak da 90 dakikamız var. Biz hemen şu hesabı yapmamız lazım. Acaba biz bu soruyu 1.8 dakikanın altında çözebilir miyiz? Bunun hesabını yapmamız lazım. Evet, bu sorular yapılırdı fonksiyonda. Ne zorlayacak? Belki bunları bir dakikada çözdük diyelim ki. Nerede zaman kaybedeceğiz? Olasılık sorularında ya da geometri sorularında zaman kaybedebiliyoruz. Buralarda biraz daha hız kazanmak lazım. Ama hep de şunu yapmamak lazım. Yani ilk analizden başladım ve hepsini çözeyim mantığı olmaması lazım. Bir ilk 50 soruyu görmek, arkasından yapılabilecekleri tekrar ikinci turda çözmek daha sağlıklı olacaktır. Bir sonraki videoda fonksiyon çeşitlerinde görüşmek üzere hocam. Yine bunlarla alakalı sorunuz olursa videonun altında süreyi söyleyerek sorunuzu sorabilirsiniz. Herkese faydalı olması dileklerimle.